Maden Dünyası'ndan herkese merhaba efendim. Biliyorsunuz bu programda özellikle sektörün gelişmelerini takip ediyoruz. Bu arada Almanya'dan 4. çeyrekte dönemsel olarak bir daralma verisi yine karşıladık. Beklenti karşılamış görülüyor beklentiyi. Önceki de daralma olduğu için zaten teknik olarak da resesyonda olduğunu bildiğimiz Almanya'da işlerin bir miktar daha yine benzer şekilde devam ettiğini de ifade edelim. Şimdi bugün neler konuşacağız? Bugün biraz agrega madenciliğini ele almak istedik. Türkiye'de nedir ne değildir? Agrega Üreticileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı bizlerle Temel Yaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi belki uzak olanlar için, ben şimdi bu programda çünkü çok dinliyorum agreganın ne olduğunu, nerelerde kullanıldığını ama izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz için bir kez daha hatırlatır mısınız? Nedir agrega?
Elbette. Beton üretiminde kullanılan kum, kırmataş, çakıl gibi inşaat malzemelerinin genel adına biz ham maddesine agrega diyoruz. Aslında halk arasında da mıcır olarak da tabir edilen bir bilgi sahibiyiz. Agrega aslında yaşamı inşa eden bir ana ham madde. Sıcak yuvalarımızı kurarken, fabrikalarımızın, iş yerlerimizin, köprülerde ve bütün yapılarda beton içerisinde agreganın miktarı yaklaşık %75 civarında agrega kullanılmaktadır. Aslında inşaat sektörünün en önemli ham maddesi olarak agregayı görebiliriz. Bizim sevdiklerimizi götürdüğümüz yollarda, asfalt yollarda yaklaşık %95 oranında da agrega kullanılmaktadır. Aslında agrega madenciliğine baktığımız zaman Türkiye'de madencilik sektöründe en fazla tonaj anlamında çıkarılan, tüvenen olarak çıkarılan agrega madenciliği, kentsel dönüşüm, yapı, şehirlerimizin yapı anlamında daha sağlıklı yapılara ulaşmak için ve beton sektörüne de hizmet etmek için agreganın büyük önemi olduğunu biz izah etmek istiyoruz burada. Bu tip programlarda da bunları izah etmek, kamuoyunda olan madencilik anlamında olan olumsuz algıları bir anlamda madencilik sektörümüzün sorunlarını anlatmak için bu programlara ihtiyacımız var. Çünkü bilinenin aksine size bir soru sorsam, agrega madenciliğinde çevresel etkileri sorsam olumsuz bir algı maalesef madencilik sektöründe olduğu gibi bizlerde de var. Şöyle izah edebilirim. Size bir soru sorsam, madencilik sektörü ormanlık alanlarda acaba yüzde kaçında işgal etmektedir? Buranın ne kadarını kaplamaktadır diye düşündüğümüz.
Türkiye üzerinden mi konuşuyoruz?
Evet, evet.
Evet.
Mesela bu yüzdelik anlamında değil.
Madencilik sektörü ormanlık alanlarında yaklaşık binde 3 gibi, dikkat edin %3 söylemiyorum, binde 3 gibi çok minimal bir ölçekte aslında. Bu kamuoyunun telaffuz ettiği veya düşündüğü rakamların çok altında. Bu kadar çevresel anlamda olumsuz bir yanı olmamasına rağmen makro ölçekte agrega sektörü ve madencilik cari açığı kapatmada da önemli makro ölçekte bir katkı verdiğini biz düşünüyoruz. Bu açıklarda İstanbul özelinde bahsettiğim zaman yılda 120 milyon ton İstanbul şehrinin agregaya ihtiyacı var. Kentsel dönüşüm gibi yeni depremle ilgili problemleri konuştuğumuz zaman hakikaten burada kentsel dönüşümde betonun, özellikle betonun ve betonun %75'ini biraz önce ifade ettiğim gibi oluşturan agreganın önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Ve agrega madenciliğinin önündeki bürokratik ve çevresel etkileri de engellediğimiz takdirde agrega sektörü kentsel dönüşümde önemli bir rol oynayacağına inanıyoruz biz.
Evet, burada yani önündeki engeller kalkarsa en azından kentsel dönüşüm adına da iyi bir destek olabileceğini ifade ediyorsunuz. Şimdi tabii İstanbul'un da birçok bölgesinde agrega madenciliği yapılıyor. Biraz bize tarif eder misiniz? Yani hangi ölçekteyiz özellikle, çünkü dünyada bu işi yapanlar var. Bizden de çok fazla değil bu arada. Türkiye'de 3. sırada bildiğim kadarıyla. Nasıl görünüm?
Agrega madenciliğinde dünyada biz 3. sıradayız. 1. sırada Rusya geliyor. Tabii ki Türkiye'mizin her bölgesinde agrega madenciliği yapılmaktadır. Bu konuda Maden Ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nden aldığımız verilerde yaklaşık 2000 civarında agrega ruhsatı verildi. Bunların 657 tanesinde de işletmecilik yapıldığını biz biliyoruz. Özellikle deprem bölgesinde hakikaten istemediğimiz bir deprem karşısında agreganın önemi biraz daha ortaya çıkıyor. İstanbul özeline geldiğim zaman şöyle ifade edeyim, biraz önce ifade ettim. İstanbul'un yıllık ihtiyacı 120 milyon ton civarında. Eğer kentsel dönüşüm gibi ve büyük devlet projeleri devreye girdiği zaman yaklaşık 150 milyon ton gibi bir agregaya ihtiyacımız oluyor. Sağlam şehirler kurmak için sağlam betona ihtiyacımız var ve sağlam beton için de kaliteli agrega olması gerekiyor. İstanbul'da hem Anadolu yakasında hem de Avrupa yakasında agrega ocakları bulunmakta ve bunlar önündeki izin problemleri olmadığı sürece İstanbul'un agrega ihtiyacını karşılama yeterli kadar potansiyeli var. Fakat bu anlamda madencilerin, bütün madencilerin, sadece agrega sektöründeki madencilerin değil, bütün madencilerin önünde maalesef Orman izin süreçlerinde belirsizlikler yaşadığımız için bu sıkıntıların bertarafı için çalışmalar yapıyoruz. Bununla ilgili bizim de içerisinde olduğumuz 17 Sivil Maden Toplum Kuruluşu'nda olduğu maden platformu ile birlikte Orman Bakanımıza, Orman Genel Müdürlüğümüzde girişimlerimiz bulunuyor. Bu anlamda madenciliğin önündeki engellerin kaldırılması için, deprem gerçeğiyle karşı karşıya gelmememiz için madenciliğin önündeki engellerin kalkması gerekiyor. Her taştan agrega yapılmaz kuralını biz mutlaka bilmeliyiz. Her kayaçtan agrega yapılmaz. Türkiye'deki agrega madenciliğinde daha çok kireç taşı, kalker, dolomit, bazalt gibi, kum taşı gibi kayaçlardan ancak agrega yapılabilir. Agrega biraz önce ifade ettiğim her taşı gördüğümüz zaman bundan beton yapılır ifadesi çok yanlış. Agrega için ulaşım anlamında, lojistik anlamında yakın yerler tercih edilmesi bizim ekonomik değerlerimizin, ekonomik çıkarlarımızı düşündüğümüz zaman çok önemli bir faktör olarak ortaya çıkıyor.
O zaman deprem gerçeği de olduğuna göre yani orada dönüşüm de devam ediyor. Deprem bölgelerinde inşa süreçleri bazı noktalarda hatta başlamamış vaziyette. Oralarda bir yapılanma mı olması gerekiyor? Yani madencilik biraz daha oralara yakın bölgelerde de yapılmalı mı? Onu mu ifade etmek istiyorsunuz?
Şunu ifade etmeliyim ki, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Özhaseki'nin de açıkladığı gibi İstanbul özelinde acil yıkılması gereken 600 bin konut, toplamda da yaklaşık 1,5 milyon konutun yıkılıp yeniden yapılması gerekiyor. Bu ülke geneline yaydığımız zaman bu konut sayısının 6 milyon gibi çok ciddi bir rakama çıktığını ve bu binaların, bu konutlarının yıkılıp yeniden yapılarak deprem korkusunu yaşamayan insanlarımızın sağlıklı, mutlu şehirler kurmasına bizler yardımcı olmalıyız. Bu anlamda kentsel dönüşüm anlamında agreganın önemi burada ortaya çıkıyor. Biraz önce ifade ettiğim gibi her taştan agrega olmayacağı için ve biz her deprem sonrasında betonun içerisinde bulunan deniz kabuklarını, korozyona uğramış, eksik donatı kullanmış demirlerle inanın ki çok fazlasıyla
Peki. Siz öncelikle yani aslında İstanbul'un dönüşümü için bir elzem durum olduğunu ifade ediyorsunuz. Tabii şimdi dediğiniz gibi yani inşaatın da bu dönemde yoğun olduğu bir süreç var. Neticede işte hem kentsel dönüşüm tarafı hem de deprem sonrası özellikle o bölgedeki yapılanma. Dolayısıyla da ihtiyaç da artmış zaten bahsettiğiniz tonajlardan.
Zaten çok fazla ihracat tarafı da yoğun değil ama içeride bir en azından kendimize yetebilmek adına bu anlamda da önü açılmalı diyorsunuz. Şimdi peki neler yapılmalı? Yani her madenci buraya geldiğinde benzer şeyleri ifade ediyor. Uzunca bir süredir de biz bunları konuşuyoruz ama maalesef bürokratik engeller hani çok da fazla aşılamıyor Türkiye'de bu anlamda. Sizin bir öneriniz var mı?
Şimdi kamuoyunda hakikaten madencilik üzerinde olumsuz bir algı var. Ama biz bu olumsuz algıları çözmek için, daha şeffaf olmak için çalışmalarımız bu anlamda madenciliğin sürdürülebilir bir madencilik olduğunu ve insanımızın ihtiyacı olduğunu ifade ediyoruz. Burada şu an üzerimizde saatimizden, gözlük camımızdan, kemerimizdeki tokamızdan, pek çok belki de üzerimizdeki kıyafetlerde bile madenden çıkan ürünleri kullandığımızı biliyoruz. Yani maden aslında yaşamın ta kendisi. Bu bilinçle hareket ettiğimiz zaman düşünün ki taş çağlara adını vermiş. Taş devri var, tunç çağı var, bakır çağı var. Bunun gibi pek çok çağa ismini vermiş önemli bir maddeden bahsediyoruz, taştan bahsediyoruz. Ve bu ihtiyaç, konut ihtiyacımız deprem gerçeğini göz önünde bulundurduğumuz zaman daha da fazla önem kazanıyor burada. Bizler arzu ediyoruz ki kamuoyunda oluşan bu olumsuz algıyı bu yaptığımız çalışmalarla biz istemiyoruz ki asla madencilik çevreyle, ormanla rakip bir madencilik anlayışını biz zaten kabul etmiyoruz. Aynı zamanda eşgüdüm içerisinde hem çevresel etkileri düşünerek bir madencilik yapmak istiyoruz açıkçası.
Yani sürdürülebilir madencilik mümkün diyorsunuz.
Mutlaka.
Şimdi maden bir bölgede açıldığı zaman aslında oranın hani ekonomisine de katkı sağlıyor diye hep ifade eder madenciler. Biraz işin o boyutuna da değinelim mi? Yani neler yapıyorsunuz? Diyelim bir alan belirlendi, oradaki çalışmalar, faaliyetler bölge ekonomisine ne katkı sağlıyor? Çünkü neticede madende çalışacak o bölgedeki insanlardan yine olması gerekiyor diye de ifade ediliyor. Yani bu anlamda mesela nedir durum?
Şimdi maden ruhsatı alındıktan sonra onlarca kurumdan olumlu görüşler alınarak ancak işletme haline gelebiliyor. Agrega madenciliğinde de bu belirsizlik süreci maalesef ki madencilerin yatırımlarının önünü tıkıyor. Biz agrega sektöründe yaklaşık 30 bin kişiye istihdam sağladığımız bir gerçeği de ortada. Ve kentlerin kurulmasında da mühendisimiz de, emekçimiz de o yer altında bulunan zenginlikleri yer üstünde halkımızın hizmetine sunmaya çalışıyoruz. Burada önemli bir şey, Biz 1999 depremiyle, deprem gerçeğiyle etkin bir şekilde gündemimize girdi. Ama maalesef hala günümüzde deprem önceliğimiz değil, birinci sıramızda değil. Biz birinci derecede deprem kuşağında olmamıza rağmen deprem gerçeği bizim birinci sıramızda önceliğimizde değil. Bu anlamda biz kentsel dönüşüme önem verdiğimiz için ve ihtiyaçlarımızın yaklaşık Türkiye genelinde yaklaşık 300 milyon ton civarında bir agrega ihtiyaç var. Bu rakam pandemi öncesi 450 milyon tonlardayken şu an 300 milyon tonlarda. Şu an ufak bir inşaat sektöründeki daralmayla aynı paralel şekilde agrega sektöründe de bir ufak bir daralma var. Belki kredilerin açılmasıyla, kredilere vatandaşımızın daha rahat ulaşmasıyla, inşaat sektöründe hareket olmasıyla belki sektör biraz daha ivme kazanacaktır. Ama hükümetimizin orta vadeli kalkınma planında da madene ve enerjiye ayrı bir önem verdiği, bu bizim için umut veren bir gelişme. Kentsel dönüşümle ilgili vatandaşımızın kentsel dönüşüme daha rahat ulaşması için bazı adımları hükümetimiz atmakta. Biz ifade ettiğimiz gibi biraz önce kentsel dönüşümde agreganın büyük bir önemi olduğunu ifade etmek istiyoruz. Önündeki bürokratik engellerin, orman izin süreçlerindeki belirsizliklerin ortadan kaldırılmasını arzu ediyoruz. Bu konuda bizim Orman Genel Müdürlüğü'nde Sayın Bakanımızla da görüşmelerimiz oldu. Olumlu anlamda görüşmelerimiz oldu. Zaten bizler hem özel sektör anlamında hem de kamusal anlamda bir işbirliği içerisinde kentsel dönüşüme, depreme bizim kesinlikle önceden hazırlık yapmalıyız. Eğer yapmazsak acıları hep beraber tekrar yaşama ihtimalimiz de var.
Evet. Şimdi burada özellikle tabii mesela altın madenciliği gibi alanlarda risk sermayesi çok yüksektir. Ama benim anladığım kadarıyla agrega tesisi kurmak, bu anlamda hani madenciliğini yapmak o kadar zor değil diye anlıyorum ben. Ama bürokratik engeller sadece değil mi? Yani işte ÇED raporlarının alınması vesaire, bunlar daha büyük herhalde engel taşıyor.
Her madencilik, altın madenciliği, krom madenciliği, mermer madenciliği, her madencilik gibi agrega madenciliğinde de yatırımlar ağır bir külfeti var ve bunların geri dönüşü uzun yıllara sahil etmektedir. Bu amaçla bu yatırımların daha rantılı...
Ne kadar sürede mesela bir işletme faaliyete geçebiliyor örneğin?
Biraz önce ifade ettim, bu izin süreçlerinin belirsizliği.
İzin süreçleri alındıktan sonra diyorum, yani oradaki işletme.
Yani şimdi burada taş kırma dediğimiz, konkosör dediğimiz tesislerin kurulması, burada alan açılması gerekiyor. Bir ormanlık alanda çalışıyorsanız bununla ilgili bir dekopaj, Orman Bakanlığı'ndan izin alacaksınız ve buranın üzerindeki dekopajı alarak çalışmaya. Biz yüzeysel madencilik yapmıyoruz. Yüzeysel madencilikte daha fazla ormana giriliyor. Ama bizimki basamak sistemiyle derin madencilik anlamında yaptığımız için bizim maliyetlerimiz bu anlamda Taş olduğu için ve burada patlayıcı maddeler de kullandığımız için, ağır iş makineleri kullandığımız için hakikaten maliyetler inanılmaz bir boyuta gelmektedir.
Nasıl arttı şu anda son döneme göre maliyet artışları ve özellikle tabii sektörde hani kaliteli, nitelikli eleman bulma sorunu da var. Bunu zaman zaman bazı özellikle madenciler kendi işte okullarını kurarak, orada eğitim vererek bir şekilde tedarik edebiliyor. Sizin karşılaştığınız sorunlar bu anlamda nedir mesela? Yani özellikle ben işin istihdam tarafını merak ediyorum.
Maalesef ki istihdam sorunu her alanda olduğu gibi agrega madenciliğinde de etkiliyor. Bu olumsuz durum pandemi sonrasında da iş anlamında, operatör anlamında, şoför anlamında bu sıkıntıları hep birlikte yaşadık. Ama şu an anlamda asgari maaşların yükselmesi nedeniyle, insanlardaki geçim sıkıntısı nedeniyle haklı olarak sektörde belirli bir oranda artış hak ediyor. Bunu bütün madencilik sektöründe, özellikle deprem bölgesinde de bu işçilik maliyetleri her anlamda yükseldiğini biz oradaki üyelerimizden de alıyoruz. Bu anlamda paralel olarak %58 civarında da orman izin bedelleri bir yükselme oldu. Her alanda %58 orman izin bedellerinde %58 civarında evet, yeniden değerleme yapıldı.
Ne kadar arttı? Yeniden değerleme oranıyla paralel.
Bizim ormanı her yıl ödediğimiz rakamlarda %58 gibi bir artış oldu.
Evet. Evet. Peki nasıl desteklenebilir? İsterseniz orayı biraz daha detaylandıralım. Yani önümüzdeki dönemde çünkü OVP'de ve özellikle kalkınma planının detaylarında da aslında ham madde ihtiyacının tam anlamıyla desteklenebilmesi, burada ithalatın kesilmesi sadece agrega değil pek çok alanda, pek çok madende isteniyor. Sizin tarafınızda ne yapılmalı?
Şimdi bizim tabii ki sektörün, madencilik sektörünün içerisinde olduğumuz için bizim belli başlı önemli sorunlarımız var. Bunlardan bir tanesini tekrar etmekte fayda var. Orman izinlerindeki belirsizliğin ortadan kaldırılması. Bu tereddütler ortadan kaldırıldığı zaman madencilik sektörü önünü görür, bütün potansiyelini ve enerjisini madenciliğe aktarır, istihdam sağlar, ülke ekonomisine katkı verir. Şu an Orman Bakanlığı'nda yapılan Orman Kanunu'nun 16. madde uygulama yönetmeliği hakkında bir taslak çalışma yapılıyor. Biz sektör olarak bu taslağı Orman Bakanlığımızdan ve Orman Genel Müdürlüğümüzden bu taslağı sektörle paylaşması için girişimlerde bulunduk. Umut ediyorum ki bizlerle bu paylaşıldıktan sonra İyi bir uygulama yönetmeliğinin önü açıldığı zaman, madencilik sektörünün önü açıldığı zaman bizim maliyetlerimiz de bu konuda düşecektir. Şu an arz talep dengesi bozulduğu zaman bizdeki izinlerde problemler yaşandığı sürece arz talepte bir denge bozulacaktır. Bu da muhtemeldir ki hem istihdama hem de maliyetlere yansıyacaktır. Ruhsat güvencesinden de bahsettim.
Burada
Yani ruhsat güvencesi biraz önce ifade ediyoruz. Madencilik yatırımı ciddi boyutlarda yüksek maliyet gerektiren yatırımlar ve geri dönüşleri uzun yıllara uzayan bir süreci var. Bu anlamda yatırımcı önünü görmediği zaman maalesef ki bu madencilik alanına giriş yapmamakta. Bu sefer de ülke kalkınmasına bir etkisi daha az olmaktadır. Bir de
Burada herhalde en çok yine problem olarak görülen de yatırım meselesi değil mi? Yani finansman bulma meselesi. Aslında biraz hani doğrudan yatırım beklentimiz de var mesela. Bu anlamda yurt dışından hani görüştüğünüz firmalar oluyor mu? Yatırımcılar mesela madencilikte özellikle agrega ile ilgileniyor mu? Karlı bir sektör mü? Nasıl durum?
Şimdi agrega sektörü de şöyle ifade edeyim. Tonaj anlamında belki de maden sektörünün içerisinde en fazla tonaja sahip ilk sıradaki işletme kolu, işletme faaliyeti diyelim. Totalde eski verilere dayanarak söylüyorum. Şu an bu veriler biraz daha düşmüş vaziyette. 750 milyon ton civarında olan ülke genelindeki maden tüvenen cevher miktarı içerisinde agreganın payı %70 civarında. Yaklaşık 500 milyon tona yaklaşan bir tüvenen. Bu tüveneni biz hem hazır beton sektöründe, bordürde, beton boruda, kireçte, çimentoda, asfaltta ham madde olarak veriyoruz. Bu anlamda yatırımcıların önündeki engellerden bir tanesi de ben tabii sorunlarla ilgili kısımda da önemli etkiler olduğu için bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizde kamuoyunda olumsuz algı olan ham madde üretim izinleri dediğimiz bir gerçek var. Bu aslında sizin bir yol üzerinde, güzergahınızın üzerinde gördüğünüz düzensiz bir ocağı gördüğünüz zaman bunun bir taş ocağı, bunun bir agrega ocağını olduğunu düşünüyor haklı olarak vatandaş. Fakat bunun bir agrega ocağı olmadığını, sadece o bölgede yapılan bir devlet projesine ham madde sağlayan bir ocak olduğunu bilmeliyiz. Fakat bu proje bittikten sonra maalesef ki ilgili firma burayı rehabilite etmeden burayı terk ettiği zaman tatile giden vatandaşımız, Bunu gördüğü zaman bunlar da genelde otoban kenarlarında, yol kenarlarında, yani projeye yakın mesafelerde oluyor. Bunu gördüğü zaman burada maalesef ki kafasında madencilik sektörünün olumsuz bir bakış açısı yaratıyor. Biz bunu engellemek açısından şunu ifade etmeliyiz ki, eğer 20 kilometre çapı içerisinde bir agrega ocağı var ise ham madde üretim izin belgesinin MAPEG tarafından verilmemesini istiyoruz. Eğer verilmediği takdirde mevcuttaki agrega ocağından MAPEG'in yine belirlediği piyasa şartlarına uygun, kamunun da zarar görmeyeceği rakamlarda bu agrega temininin buradan yapılmasını arzu ediyoruz. Ayrıca bununla birlikte bu yapıldığı takdirde çevresel yeni bir ocağın açılmamasıyla beraber çevreye olumsuz etkisi de bu sefer olmayacaktır. Bu anlamda ham madde üretim izinlerinin daha makul şartlarda, eğer orada agrega ocağı yoksa yakın bir mesafede verilmesini biz istiyoruz. Bu anlamda aslında hayatımızdaki her şey plansızlıktan gelmiyor mu? Yani sadece bu maden sektöründe değil, her alanda plansızlık. Kendi özel hayatımızda bile plansızlıkların belirsizlik getirdiğini biliyoruz. Biz bu anlamda kaynak planlaması adı altında bir çalışmayı önemsiyoruz. Kaynak planlaması deprem bölgesi içerisinde yaşadığımız büyük şehirlerimizde veya bütün Türkiye'mizde agrega kaynak planlamasına önem veririz. Bunu yaptığımız zaman aslında biraz önce bahsettiğimiz madencilikle ilgili bütün sorunların ortadan, çevresel etkilerin bütün sorunların ortadan kalktığını hakikaten göreceğiz. Eğer o şehirde ihtiyaç olan rezerv miktarları, potansiyeli veya imar planlarında burada gerçekleşmesi gereken şehirlerde ihtiyaç olan ham maddeyi belirlediğimiz zaman bunu MAPEG'in başta olmak üzere MTA ile, Orman İdaresi ile, belediyelerle, ilgili bakanlıklarla, üniversitede çok değerli hocalarımız var bu konuda uzman. Hep birlikte çalıştaylar düzenlenerek kaynak planlamasını gerçekleştirdiğimiz zaman hem ihtiyacımız olan ham maddeye ulaşmak kolaylaşacak, hem sorunlar olmayacak, hem bu sorunlar olmadığı için önünü gören yatırımcımız da bu anlamda yatırımlarını gerçekleştirecektir, istihdama katkı sağlayacaktır.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Agrega Üreticileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Temel Yaz'ı ağırladık. Burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.
Fintechler finans.